Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinize yapabileceğiniz yapımı kolay bir model anlatımı yapacağım. Bunun için şu şekilde iki renk ip kullanacağım. Sizler dilerseniz tek renkte, dilerseniz bu şekilde iki renkte, dilerseniz de farklı renklerde rengarenk iplerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben yeleğimin üzerine şöyle bebek yeleği yaptım. Bebek yeleğimin şöyle robasının şu alt kısmına modelimi ben bu şekilde uyguladım. Şimdi size de modelin nasıl yaptığımı anlatımını yapacağım. Şöyle küçük parça halinde anlatacağım. Modelimiz bu şekilde iki tarafı da kullanılabilen, yani iki tarafı da aynı şekilde modelimiz olan bir model. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, etol şal ya da şapka, atkı yapıp takım halinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yeleğini, hırkasını, şapkasını, atkısını yaparak battaniyesiyle birlikte takım halinde de yapıp örebilirsiniz. Evet, şimdi iplerimi bu şekilde göstereyim. Ben kartopu kullanacağım. Şöyle iki renk. Bu da ihraç fazlası bir ip arkadaşlar almıştım. Bu iki ip kullanacağım. Kalınlıkları hemen hemen aynı kalınlıkta. Sizler de böyle aynı kalınlıkta iplerde kullanırsanız daha düzgün, daha güzel olacaktır. Şöyle ben tığ olarak 3,5 ya da 4 olarak tercih edeceğim. Şimdi yaparken de bakacağız. Şimdi ben alt kısmına şöyle 3,5 numara tığımı önce bir başlayayım. Şöyle alt kısmına mavi olarak başlayacağım. Siz dilediğiniz renklerde, dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Modelimiz 3 ve 3'ün katları olacak arkadaşlar. Artı kenar ilmekleriniz. Kenar ilmeği de 1 ya da 2 tane. Kaç tane kenar ilmeği yapacaksanız onu da ayrıyetten de üzerine hesaplamasını yaparsınız. 3 ve katları olacak şekilde şöyle zincirlerimizi çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Yapacağınız boyut kadar zincirler çekiyoruz. Onun üzerine de modelimizin kurulumunu yapacağım. Sizler dediğim gibi bu şekilde mesela ben yeleğin roba kısmını yaptıktan sonra alt kısmını yaptım. Burada hesaplamanızı o şekilde yapıp kenar ilmeklerinizi ona göre ayarlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu modelimin de şu şekilde de söyleyeyim. Roba kısmının yapımını ben daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Onun da videosunun linkini de açıklamalar ve yorumlar kısmına da belki sabitleyebilirim arkadaşlar. Eğer öyle bir şey de hani yapmak da isterseniz yorumlar kısmından da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hani unutur da koyamazsam o şekilde de belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şöyle zincirimi ben çektim.
Daha sonra zincirimi şöyle dönerek üzerine trabzan yaparak şöyle bir alt zeminimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 3'ün katları olacak şekilde. 3'ün katları olacak şekilde trabzanlarımızın ayarlamasını yapıyoruz. Ben şöyle zincir çekerek üzerlerine her bir zincirin üzerine trabzan yaparak şöyle sıramın sonuna kadar geleceğim. 3 ve 3'ün katları artı kenar ilmek olacak şekilde ayarlamasını yapayım. Sizler de yapın. Daha sonra bir sırayı yapımını anlatalım. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde trabzanlarımızı yaptım. 3 ve 3'ün katları olacak şekilde artı birer tane de kenar ilmeği bıraktım. Sizlerin gibi 3'ün katları olacak şekilde ayarlamasını yapıp artı kenar ilmeklerinizi de ona göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir zincir çekip modelimi çeviriyorum. Hemen ilk trabzanın tepe kısmına batıp burada bir trabzan yapıyorum. Burada tığımı da değiştireyim arkadaşlar. O biraz daha sıkı geldi. Bunda model yaparken çok elinizi sıkmadan ve ipinizi çok böyle sıktırmadan yaparsanız daha düzgün durur. Şöyle bir kenar ilmeğimi yaptım ben. Hemen şöyle ikinci trabzanımın şöyle arkasından şöyle belinden girerek şöyle bir ilmek aldım. Bunu iki seferde çıkıyorum. Yanındakini de aynı şekilde şöyle belinden alıyorum. 1 2 2 2 seferde çıkıyorum. Yine şöyle üçüncüyü de aynı şekilde önden alıp şöyle 2 2 çıktım. Daha sonra yanındakini de önden değil de şöyle arka kısmından giriyoruz. Şu şekilde ilmek alıp çıkartıp 2 2 topluyoruz. Yanındakini yine çıkmış olduğumuz yerden şöyle giriyoruz. Şöyle tekrar batıp 2 2 çıkıyoruz. 2 ilmeğimizi yaptık. Üçüncüyü de aynı şekilde yapıp 2 2 topladım. Şimdi 3 ilmek önden, 3 ilmek arkadan topladık. Sırada gelen ilmekleri de önden alıyoruz. İlmeğimizi ikinciyi de önden aldık. Üçüncüyü de önden alıyoruz.
Bakın bu şekilde. İlk başlangıçta 3 aldık önden. Daha sonra 3 ilmek arkadan. Daha sonra 3 ilmek önden. Yine şimdi 3 ilmeğimizi arkadan alıyoruz. Bir ilmeğimi yaptım. İkinci ilmeği yaptım. Ve üçüncü ilmeğimiz. Şöyle 3 ilmeği arkadan topladım. Şimdi ön taraftayız. Yine önden alacağız. 3 ilmeğimizi şöyle bir önden aldım. İkinci ilmeği önden aldım. Üçüncü ilmeğimi önden aldım. Şöyle göstereyim. Bakın 3 önden 3 arkadan olacak şekilde sıramızın sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar. Şimdi 3 ilmeği önden aldım. Sırada gelen ilmekleri de 3 ilmeği arkadan alıyorum. Evet. Şöyle 3 ilmek önden 3 ilmek arkadan olacak şekilde sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Son 3 ilmeğimizi önden alıyoruz. Kenar kısmında ilk başlangıçta zincirimiz vardı. Hemen de onu da tepe kısmına batıp oradan da bir ilmek alıp kenar ilmeği yapıyorum. Bu şekilde. 3 önden 3 arkadan olacak şekilde ilmeklerimizi aldık. Kenar ilmeklerimizi yaparak. Şimdi bir sıraya çıkacağım. Bir zincir çekip bir sıraya çıkıyorum. Kenar kısmındaki bir ilmeğimi yapıyorum. Şimdi burada ilmeklerimiz burada önden almıştık. Arkasını çevirdiğimiz zaman da ilmeklerimiz geride kalıyor. Geride gördüklerimizi geriden alıyoruz bu şekilde. Şimdi arkadan alıyoruz. Arkadan aldığımız, diğer sırada arkadan aldığımız ilmeklerimiz modelimizi çevirince önde kalıyor. Önde gördüklerimizi de önden alıyoruz. Şöyle. Arkada gördüklerimizi arkadan alıyoruz. Önde gördüklerimiz ilmekleri de önde görüyoruz. Ay, önden alıyoruz.
Şöyle 3 önden 3 arkadan şeklinde de buradan da devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, önde iplerimiz, şeylerimiz, ilmeklerimiz. Önde olan ilmeklerimizi önden alıyoruz. Arkada olan ilmeklerimizi de arkadan alarak bu sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Önde gördüğüm ilmekleri önden aldım. Arkada gördüğüm ilmekleri de arkadan alarak devam ediyorum. Şöyle önde ilmeklerim var. Önden alıyorum. Evet, 3 ilmeğimi aldım. En son ilmeklerimi de arkadan alıyorum. Şöyle arkadan ilmeklerimi alıyorum. İlmeklerim bitti. Kenar ilmeğim var. Bir ilmeğim. Buradan da bir ilmeğimi şöyle bir ilmeğimi de batıp şöyle kenar ilmeğimi de yaptım ve bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi modelimi çeviriyorum. Modelimi çevirirken de ip eklemesi yapacağım arkadaşlar. Burada dilediğiniz renklerde ipleri ekleyebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde tek renkten de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle diğer bir ipimi alacağım. Burada hemen ipimizi şöyle bir zincir çekip ekliyorum. Kenar kısımdaki bir ilmeğimi bu şekilde ördüm. Şimdi burada ilmeklerimiz önde. Modelimiz iki sırada ilmeklerimizi toplayarak yapmıştık. Bu sıramızda öndeki ilmeklerimizi arkadan, arkadaki ilmeklerimizi önden alacağız. Şimdi bu ilmeklerim önden, hemen şöyle tığımı arkadan alıp şöyle ilmek alıp trabzanımı yapıyorum. Şöyle önde gördüğüm ilmekleri arkadan yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi de yaptım. İlmeklerimiz arkada, arkada gördüğüm ilmekleri de önden alıyorum.
2 ve 3. Bakın bu şekilde. Arkada gördüğümüz ilmekleri önden alıyoruz. Önde gördüğümüz ilmekleri arkadan alıyoruz. Şimdi burada ilmeklerim önde, şöyle arkadan dolayarak ilmeğimi aldım ve trabzanımı yaptım. Şöyle ikinciyi de alıyorum. Üçüncü ilmeğimi de aldım ve trabzanımı yaptım. Bakın şu şekilde. Modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Arkada gördüğüm ilmeğimi önden alıyorum. Şöyle 3 ilmeğimi yaptım. Önde gördüğüm ilmekleri de arkadan alıyorum. Bu şekilde de sıramızı devam ettiriyoruz. Şöyle modellerin yerlerini değiştirmiş oluyoruz bu şekilde de. Ben bu modeli arkadaşlar ikili şekilde yapılmışını gördüm. Üçlü şekilde bu şekilde kendim uyarladım aslında. Bu şekilde tasarımda var mı onu da bilemiyorum ama kendimce ben bu iki ilmeği değil de 3 ilmekle yaptım. Bu şekilde de YouTube'da falan da görmedim arkadaşlar. Kendim yaptım. Bu şekilde çevirerek. İpler çünkü kalın olduğu için iki ilmekte çok toplandı. Eğer ipiniz ince ise bu şekilde 3 3 değil de 2 2 de toplayabilirsiniz. Şöyle son ilmeğimi de şöyle arkadan aldım. Şöyle kenar ilmeğimi de bir ilmeğimi bu şekilde kenardan da yaparak da bu sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi bir zincir çekip bir üst sıraya geldim. Burada önde gördüklerimizi önde, arkada gördüklerimizi arkada yapacağız. Şimdi kenar ilmeğimizi yaptım. Şimdi önden ilmeklerim önden yapıyorum. Burada ilmeklerinizi çok sıkı yapmayın arkadaşlar. Şöyle uzatabildiğiniz kadar biraz uzun yapacak. Uzun şekilde yapın ki fazla toplanmasın şu şekilde bakın. Topluyor çünkü model. Arkada gördüğüm ilmeklerimi de arkadan alıyorum.
Her iki sırada bir model kaymış oluyor arkadaşlar. Tam tersine yapılıyor. İki sıra model yapılıyor. İki sıradan sonra tam tersi şekilde örülüyor. İlmeklerimiz üçer tane. Dediğim gibi siz ipinize ve şeyinize göre, modelinize göre arkadaşlar dilerseniz 2 de yapabilirsiniz ya da 4 de yapabilirsiniz. Hani ipinize göre değişkenlik gösterecek. Çünkü bu model çok toplayan bir model. Hani bir battaniye yapımında kalın iple bu 4 4'te yaparsanız çok güzel toplu da duracaktır arkadaşlar. Ve denge bu şekilde takım şeklinde de yapabilirsiniz. Yeleğini, hırkasını, battaniyesini, atkısını, beresini yaparak takım şeklinde de bebek örgüsünde çok güzel olur. Ya da bu şekilde dizüstü battaniyesi de yapabilirsiniz. Kırlent olur. Her türlü örgülerinizde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı bu şekilde bakın basit, kolay, zevkli de çok da güzel duran model. Gerçekten ben modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Şöyle son 3. ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi diğer bir rengime geçiyorum. İki sıramı yaptım beyazla. Şimdi mavi ipime geçeceğim. Mavi ipimi şu şekilde alıyorum. Modelimi çeviriyorum. Şuradan ilmeğimi aldım. Beyaz ipimi de şöyle sıkıştırdım. Şu ipimi de pek fazla sıkmıyorum. Hafif bol bırakıyorum. Şöyle bir zincirimi de çektim. İlmeğimi aldım. Şöyle ilk ilmeğimi batırıyorum. Buradan da şu ipin şöyle görünüyor mu? Şöyle ipin de şu ara kısmından giriyorum. Şöyle ilmeğimi alıp şu şekilde trabzanımı yaptım. Burada da bu ipi bir geri arkaya almış oldum. Şimdi burada beyaz ipimize ilk başlangıçta yaparken öndeki ilmekleri arkadan almıştık ve iki sıra o şekilde arkadan devam etmiştik. Şimdi arkada yapmış olduğumuz işlemleri öne alacağız arkadaşlar. Yani ilmeklerimizi önden alacağız. Arkadaki ilmeklerimizi önden, öndeki ilmeklerimizi arkadan alarak bu şekilde devam ediyoruz. Yani başlangıçtaki şu şeklimizi yapacağız. Şimdi hemen arkadaki ilmeğimi önden alıyorum. Yanındaki ilmeği de önden alıyorum. 3 ilmeğim arkadaydı. Önden alıyorum. Evet. Yanındaki ilmeklere bakıyorum. 3 ilmeğim önde. Bunları da arkadan alıyorum.
Umarım anlaşılır şekilde de olmuştur arkadaşlar. Anlamadığınız yerlerde yorumlar kısmından belirtirseniz yardımcı olmaya da çalışırım arkadaşlar. Bakın bu şekilde, yani ilk başlangıçta yapmış olduğumuz gibi bakın önden arkadan önden arkadan şeklinde bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Ben bu şekilde de bu sıramızı tamamlayacağım. Bu şekilde zaten bakın kendini belli ediyor artık. Arkadaki ilmeklerimizi önden alıyoruz. Öndeki ilmeklerimizi arkadan alıyoruz. Bakın maviyle yapmış olduğumuz sıramızın aynısını da mavi de uyguluyoruz bir nevi. <clears throat> Evet. Bu sıramı bu şekilde ben devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sizlerle devam edin. Şöyle sıranın sonunda tekrar devam edelim. Evet, sıramın sonuna kadar geldim. Şöyle son ilmeğimi de alıp kenar ilmeğimi de örüyorum ve bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şöyle bir sırada bir zincir çekip modelimi çeviriyorum. Bu sırada da aynı görüldüğü gibi arkada olanları arkada, öndeki olanları önden. Arkada ilmeklerim var, arkadan örüyorum. 3 ilmeğimi. Burada 3 ilmeğim önde, önde gördüğümü önden örüyorum. Arkada gördüğüm ilmekleri arkadan örüyorum. Önde gördüğüm ilmekleri önden örüyorum. Bu şekilde de sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Bakın önü ve arkası aynı şekilde şöyle ön arkası olmayan bir model. Böyle bu şekilde ön arkası olmayan model arıyorsanız gerçekten çok güzel bir model bu şekilde. Biraz da şiş modeline de benziyor arkadaşlar. Şişle de örülmüş gibi de duruyor. Şöyle tığla değil de şişle örülmüş gibi de bir görüntüsü var gerçekten. Şöyle yeleğimin üzerinde de göstermek istiyorum. Bu şekilde bakın.
Şöyle de bakabilirsiniz. Bakın önü ve arkası aynı şekilde istediğiniz tarafı da kullanabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, etol şal, atkı, bere yapımında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bugünlük video anlatımım bu kadardı arkadaşlar. Umarım modelimi ve anlatımımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Aynı zamanda beni abone olmadan izliyorsanız abone olup izlerseniz bana daha çok destek olmuş olursunuz. Evet, bugünlük video anlatımım bu kadardı. Bir dahaki videolarında buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.